Konuştum Fatoş'la. Gerçekten çok korkmuş. Çöpte bulmuş bileziği. Ya. Ya sorsun bir ya, sorsun. Ben istemiyorum o gerizekalıyı bu evde. Ne kadar kolay insanların hayatlarıyla oynamak. Onları böyle sokağa atıvermek, mahvetmek. Üf, Muzi abartma Allah aşkına mahvetmekmiş. Ne alakası var yani? Üf, tamam Muzi, tamam. Ha benim derdim bana yetmiyormuş gibi bir de Fatoş'un derdiyle uğraşamayacağım şimdi. Tamam kapandı bu konu. Bir tepsi hazırlatıyorum. Yemek yiyeceksin. Haber olsun. İstemiyorum Uzi, istemiyorum. Hocam, Veysel ağabey. Baba, nasıl oldu annem? İyi, iyi oğlum, İyi. Ateşini düşürdüler, getirdik eve. İşte bir sürü tetkik isterler, onları da yaptırdık. Yarın gidip alacağız sonuçlarını. Ne tetki? Ya oğlum, işte şimdi gitmişken adam akıllı. Şöyle bir muayene, kontrol edilsin istedik. Onlarda kan aldılar, bronçları dolmuş. İşte bir sürü ilaç verdiler, istirahat dediler falan ama... Neyse. Şimdi Hayriye Hanım Ferihan'ı da getirdi. Koydu hanımın başına. İçeride şimdi onlar konuşuyorlar. Tamam. Ee, ben de birazdan geleceğim zaten. Peki, ilaçlarını aldınız mı? Benden bir şey istiyor musunuz gelirken? Ya aldık, aldık, aldık. Hayriye Hanım ayağa kaldırdı. Ne diyorsun sen ya? Her şeyi aldı Hayriye Hanım, sağ olsun. Ne kadar sever anneni biliyorsun. Tamam. Geliyorum ben birazdan. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntısı yok. Yalnız biraz kilo almış. Mamayı biraz kısarsak o da düzelir. Tamam hocam, çok teşekkürler. İsmet abi, alınırsın. Hadi, Hadi görüşürüz. Ah be annem ya, tam da hasta olacak zamanı buldun. Bu gece yok olacaktık ortalıktan. Bu konuda kapanacaktı. Peki ya o kız bir seçim yapıp sen ne gelirsin? Öyle bir ihtimal yok. Sen bence kızları fazla tanımıyorsun. Eğer Mine seçimini senden yana kullanıp seninle gelirse... ...işte o zaman ömür boyu bir bahanen kalmaz. Onu terk etmek için. konuşmanız lazım. Tamam olur konuşalım. Böyle telefonda değil. Yüz yüze konuşalım. Sakin bir yerde. Tamam ben birazdan çıkar gelirim yanına alırım seni olur mu? Tamam. tamam. Murat mı? <laughs> Konuşmak istiyor. Tabii aklı başında çocuktur Murat. Senin üzüldüğünü biliyor dayanamadı. Bak, güzel güzel konuşun. Bu hayatı siz yaşayacaksınız. Önce kendi mutluluğunuzu düşüneceksiniz. İzin verirsen giyineceğim Müzicim, tamam Tamam, bak iki lokma yemeden bırakmam. Akşamdan beri bir şey yemedin. Murat'ın karşısında sen bayılmak mı istiyorsun? Muzi ne olur rahat bırak hadi. Gel şunu koyalım, dikleş biraz. Gel. Ekşili ekşili zemzem abla. Bu çorba ölüyü diriltir vallahi. Bensiz. Ne biçim laf öyle o? Bırak ben içeririm. Bırak bırak ver. Şükriye abla da gelecekti ama evi bırakamadı. Kıyamet kopuyor beş dakikada bir. Hepimiz birden ortadan kaybolmayalım dedi. Ne kıyamet kopuyormuş? Şey... ...laf taşıyor gibi olmasın şimdi. Uygulamalı anlatayım istedim olayı. O of, Olay konuşma Fatoş sen benim lütfen. Hadi ara, arabamı getirsinler. Gerizekalı. Ee, Murat Bey geldi de sabah. Candan Hanım'la biraz tatsızlıklar oldu. Ama şimdi hastanın yanında söylemek olmaz. ...siz sonra şey yaparsınız evdekilerle. Ben bilmiyorum sanki... ...orada ne laflar edildi. Şimdi fırsatını bulmuşlardır. Eziyorlar da eziyorlardır oğlanı. Siz rahat rahat konuşun. Beni dünden sonra hiçbir şey üzemez. Geçmiş olsun Veysel Bey. kimse ezemez benim Murat'ımı. Kimin haddi neymiş? O iki genci ben sarken kimse ayıramaz. Bir an önce baş edeceğim onları. Hem de şöyle anlı şanlı bir düğünle. Herkese inat. Görürsünüz bak. Bitki çayı. Ay benim bu bitki çayım da çok meşhurdur ha. İyi gelir Şükriye Hanım'dan duyunca e, hasta olduğunuzu hemen getiriverdim. Kaygül'ü şöyle. Zahmet etmeyeydin çorba getirmişlerdi sağ ol. Geçmiş olsun. Ol. Ne dedi doktor? Solunum yolları iltihabıymış. Pek fena tıkanmış. Bir serum bir iğne düşürdüler ateşini. İyi şimdi maşallah ama yatacak. Aman ama gelmiş geçmiş olsun işte. Ol. Ay Hanım sen yokken ev başımıza yıkıldı. Ee, ben gideyim. Abla akşam için ben sana yemek yollayacağım. Sakın işmiş iş yapmaya kalkma oldu mu? Hadi uğrarım ben gene. Hadi Gül'ü sen de git. Ee, ben Zemzem Hanım'la özel konuşacağım. Tamam. <laughs> Tekrar çok çok geçmiş olsun Zemzem teyze. Sağ ol da Murat tartışmışlar. Özet olarak şöyle. Ee, Candan Hanım ee, kızımı istiyorsan aileni sileceksin dedi Murat'a. Murat da Mine'ye ya annen ya ben dedi. Yoksa bu iş biter anlamına getirdi. Canım sinirle söylenmiş lafla konuşurlar anlaşırlar. Ben bir eve gideyim. Bir sorarım bakalım. Aileyi silmek ne demekmiş? Semzem sen üzülme kuzum. Sen candanı da kafana takma. Senin dünürüm benim. Hadi kuzum. Aa! Yapma bak şimdi böyle hasta hasta gözyaşı gözyaşı dökme. Vallahi bak ateşin tekrar çıkar. Cık cık. Üzme kendini. Murat zaten onların ağzının payını verdi. Sen dert etme. Morardılar. Babak bak Veysel. Buyur abla. Benim gelin senin olana biraz haddini aşan laflar etmiş. Ben her şeyi halledeceğim. Sen senin olanı zapt et, ben bizimkileri hallederim. Bu yüzden, dünkü mevzular yüzünden... ...eğer ağzımızın tadı kaçarsa... ...sen birilerinin aklına uyup bir sakatlık çıkarırsan... ...en önce seni gömerim bu çiftliğe. Bizim kavimiz pazara kadar değil, mezara kadar. Arada kalıyor benim oğlum. Hiç girmeyecektik bu işlere. Elli kere söyledim Veysel e ama dinleyen kim? Yani o kız şimdi anasını silkeleyip gelse de o işten hayır gelir mi Allah aşkına? Olmaz artık o iş. Zaten Olan da istemiyor. O kadar net ki ben bile hissediyorum yani. Hı. Aa bak, bak sen de anlamışsın. Gördün mü? Ya elli bin kere söyledim. Ben çocuğumun yüreğini okurum. içini okurum. Ama dinleyen kim? Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Sen şimdi boş ver. Şaşırma, boş ver. Öncelikle sen iyileşeceksin bir kere. Tamam mı? Sevdin mi çayımı? Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık ol Çorbayı da içmen lazım. Gel, ben sana onu içir vereyim. Ya bakalım. Ben annenle ilgili söylediklerim için özür dilerim. Söylenmemiz gereken laflar. Annem de sana çok büyük saygısızlık yaptı. Ne olur sen kusura bak. Kimseden annesinden ayrılmasını isteyemez insan. Ben böyle bir şey istemiyorum. Bütün bu söylediklerimi unut. Canım, biz bu krizi aşacağız. Ben buna inanıyorum. Gerçekten aşk. Sadece sakin olalım. İlişkimiz dışında bizim için hiçbir şey önemli değil. Bak eğer bir süre annemden uzak durmamız gerekiyor. Hayır Mine, hayır. Daha ciddi bir olay var. Nişanda yaşananlar bazı şeylerin farkına varmamı sağladı. İyi dinle beni. Tamam. Ben ayrılmak istiyorum. Sen utanıyorsun bu durumdan. Biliyorum. Biliyorum utanıyorsun. Ne kadar gururlu olduğunu da biliyorum. Ama bak gerçekten benim için hiç önemli değil. Yani geçmişte ne yaşanmış, o olmuş, bu olmuş. Bana ne ki? Mine, olay bu değil. Biz birbirimiz için uygun değiliz. Çocukça bir hevesle başlamıştık. Ama farkındaysan artık çocuk değiliz. Sen, sen ne demek istiyorsun ya? Ne demek uygun değiliz? Uygunuz biz aşkım, aşığız. Yani aşktan başka ne önemli ki uygun olmak için? <laughs> sen bu bileklik için darıldın bana değil mi? Ama inan ki ben bunu atmadım. Yani kaymış, düşmüş çöpe. O geri zekalı da attım zannedip alıp tatmış. Ya ben bunu atar mıyım? Değil misin sen? Ben bunu ömür boyu takacağım. Mine, Olay bileklik falan değil. Ben bu ilişkiyi sürdürmek istemiyorum. Bakın birbirimize biraz zaman verelim. Bu evlilik işi ciddi bir olay. Ve ben böyle bir şeye hazır hissetmiyorum kendimi. Üzülmeni istemiyorum. Ama böyle düşünüyorum. Sana karşı sahtekarlık edemem. Eğer bütün bunlar yaşanmasaydı biz nişanlanacaktık Murat. Birkaç aya kadar da evlenecektik. Ya şimdi niye bu kadar büyütüyorsun? Ya tamam bak kimsenin ailene karşı tavrı değişmeyecek. Sana söz veriyorum. Mine, biz hayattan farklı şeyler bekliyoruz. Nişanda yaşananlar değil olay. İnan bana zamanla sen de anlayacaksın birbirimiz için uygun olmadığımızı. Üzgünüm. Allah beni Gitti! Ay. Gitti! Yavrum sakin ol! Beni terk etti! Beni terk etti! Ah. Beni terk etti. Mi, sakin Beni terk etti! Allah beni anlatır mısın? sakin ol! Sakin.